Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher oynayacağız. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizin için çekiyoruz bu videoyu arkadaşlar. O zaman direkt videomuza başlayalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Şunu seç. Başlıyoruz arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olun. Bu videoları sizin için çekiyoruz. Ünlü olacağız daha arkadaşlar. Bu son yok. Başladık arkadaşlar.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything. I'm definitely the best chef in the world.
Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Şu kıyafetini yırtacağız galiba arkadaşlar. Kıyafeti neredeyse. Kıyafetini bulup yırtmalıyız. Geliyor arkadaşlar.
Stay out of my house, you little brat.
Arkadaşlar. Geliyor. Arkadaşlar bu oyun çok zormuş ya. Ben nereden gideceğimi biliyorum. Şuradan arkadaşlar gideceğim. Bunun elbisesi nerede arkadaşlar?
Arkadaşlar çok zormuş.
I will make sure you'll never bother me again. Stay out of my house, you little brat.
Arkadaşlar çok zor bu oyun ya. Git. Aa,
Stay out of my house, you little brat.
o gidene kadar arkadaşlar biz de şurada oynayalım. Git artık. Gitti arkadaşlar. Şu üst kata çıkalım, belki oradadır arkadaşlar. Kıyafetini yırtacağız arkadaşlar. Ama hangi kıyafetini? Yine geldi ya.
I will get you now, brat, and skin you alive.
Arkadaşlar yenildim. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoyu sizin için çekiyoruz. Bye bye.